Oyun giderek tehlikeli bir hal alıyor. Fragmandan anladığımız kadarıyla her şeyin kontrolü elinde olduğunu sanan Kenan için işler tersine dönmeye başlıyor. Ona meydan okuyanlar artık daha cesur, daha kararlı. Özellikle fragmanda duyduğumuz bazı diyaloglar Kenan'ın hiç beklemediği bir durumla karşı karşıya olduğunu gösteriyor. Peki onun için kurulan bu yeni oyun gerçekten kazanabileceği bir mücadele mi yoksa büyük bir çöküşün başlangıcı mı? Diğer yandan fragmanda Selin'in değişimi dikkat çekiyor. Onun verdiği kararlar hem Kenan'ın hayatını hem de etrafındaki dengeleri derinden sarsacak gibi görünüyor. Kenan'ın her zamanki soğukkanlı tavrı yerini içsel bir hesaplaşmaya bırakırken bu kez kurtulmak sandığından çok daha zor olacak. Ayrıca fragmanda yer alan bazı sahneler geçmişin gölgelerinin geri döndüğünü işaret ediyor. Kenan'ın unuttuğunu sandığı şeyler en zayıf anında karşısına çıkıyor. Peki, bu defa oyunun kazananı kim olacak? Kenan yine her şeyi kontrol altına alabilecek mi yoksa ipler tamamen elinden mi kayacak? Kral Kaybederse altıncı bölüm, büyük hesaplaşmalar, psikolojik savaşlar ve ters köşelerle dolu bir bölüm olacak. Oyun artık daha sert kurallarla oynanıyor. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyoruz. Bir sonraki analizde görüşmek üzere.